MyCryptoRadio Haber.
Elon Musk'ın Twitter'ın tamamını satın almak istemesiyle ilgili tartışmalara Ethereum kurucusu Vitalik Buterin de katıldı. Buterin Twitter hesabından yaptığı paylaşımda en azından statükoyla kıyaslandığında Elon Musk'ın Twitter'ı yönetmesine karşı olmadığını ifade etti. Buterin, Elon'un Twitter'ı yönetmesine karşı çıkmayın, en azından statükoyla karşılaştırma yaparak düşünün. Ancak sosyal medya şirketlerini varlıklı insanların ya da organizasyonların satın alma isteklerine de karşıyım. Bu durum yanlış bir yöne gidebilir. Ahlaki açıdan sorunlu bir yabancı devletin bunu yaptığını düşünün, dedi. Dünyanın en çok kullanılan tarayıcılarından biri olan Opera, iPhone ve iPad cihazları için kripto cüzdanlı Web üç tarayıcısının beta sürümünü yayınladı. Opera, Web üç odaklı kripto tarayıcısının merkeziyetsiz uygulamalar, oyunlar ve Metaverse platformlarında yapılan işlemleri kolaylaştırmak amacıyla üretildiğini belirtti. Ayrıca kullanıcılar bu cüzdan sayesinde itibari parayla kripto para alıp satabilecek, swap işlemleri yapabilecek ve N F T pazar yerinden ürün alabilecekler. Çin'in baskılarından sonra Bitcoin madencileri için çekici ülkelerden biri haline gelen Kazakistan, şimdi Bitcoin vergisini Bitcoin fiyatıyla ilişkili olarak almak istiyor. Vergi ödemelerine varlıkların değerlerine bağlı şekilde talep edileceği bir vergi planı üzerinde çalıştıklarını söyleyen Ulusal Ekonomi Bakanı Alibek Kuantyrov, madenciler için vergi yükünü arttırmayı düşünüyoruz. Şu anda madenciler için vergi oranını kripto para biriminin değerine bağlamayı da düşünüyoruz. Kripto para birimi büyürse bütçe için iyi olacak, dedi. Kripto para borsası Binance'ın C E O'su Changpeng Zhao, Cointelegraph'ın YouTube kanalında yaptığı son röportajında kripto para birimlerine ilişkin iki bin yirmi iki yılı beklentilerini dile getirdi. Zhao, dünyanın dört bir yanındaki hükümetlerin dijital varlıkları düzenlemede giderek daha önemli roller üstlenmesiyle birlikte kripto para birimlerinin benimsenmesinin de önemli ölçüde artacağını dile getirdi. Yasal düzenlemelerin kripto para birimlerinin geleceği açısından oldukça önemli olduğunu vurgulayan Zhao, yeniliği ve inovasyonu teşvik eden ancak aynı zamanda geniş çaplı bir yatırımcı koruması sağlayan regülasyonların sektörün büyümesinde kritik bir rol oynayacağını da söyledi. Twitter Yönetim Kurulu, Dogecoin savunucusu ve Tesla lideri Elon Musk'ın şirketin kontrolünü ele geçirmesini engelleyebilecek bir yatırımcı politikası başlattığını açıkladı. Kurul, hissedarların hisselerini indirimli olarak satın almalarını sağlayacak ve böylece Musk gibi daha yeni yatırımcılar tarafından satın alınan holdinglerin değerini seyreltecek bir planı onayladı. Plan, kontrol primi ödemeden veya yönetim kurulunun onayını almadan Twitter'ın kontrolünü ele geçirme olasılığını da azaltacak. Huobi C E O'su Jeff May, kripto para regülasyonları, Türkiye hakkındaki planlarını ve kriptonun geleceği hakkında açıklamalarda bulundu. Jeff May, kesinlikle Türkiye en iyi piyasalardan birisi, eğitim seviyesi, gelir gibi istatistiklere bakarsanız Türkiye kripto parayı benimsemek için oldukça müsait. Bu yüzden kesinlikle Türkiye'den elimizi çekmedik. Biraz azaldı ancak stratejimizi yeniden uyarladık. Şu an Güneydoğu Asya'ya odaklandık. Bu yüzden kaynaklarımızın çoğunun Güneydoğu Asya'ya aktarıldığını göreceksiniz. Ama sonrasında Türkiye ve Avrupa'ya yöneleceğiz, dedi.
Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on dört lira altmış üç kuruştan alıcı bulurken euro ise on beş lira seksen üç kuruş seviyelerinde. Gram altın dokuz yüz yirmi dokuz lira, çeyrek altın bin dört yüz doksan üç lira, yarım altın iki bin dokuz yüz seksen yedi lira ve tam altınsa beş bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Gümüşün gramı on iki lira altı kuruş, Brent petrol yüz on bir dolar yirmi üç sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.